Biraz sonra bayrak şiirimizi okuyacak bir yakışıklımız var. Yine Adil Hocam'ın burada torunu var. Niğde'den misafirlerimiz. O da bir şiir okuyacak bize. Şiir okumak bugün serbest. Bugün çocuklarımızın günü. Bir dahaki 23 Nisan'a da bir düşünce grubu başkanlık konuşmasını bunlara yaptıralım Ömer abi.
Öyle mi? Tamam.
Öncesinde de bir hazırlık yapalım bugünden. Evet.
Evet, annelerin, babaların yanında oturan çocuklarımız kalmasın. Hepsini buraya davet ediyoruz. Bak burada bir tane görüyorum. Geliyoruz, buraya geliyoruz. Hadi bakayım, hadi aslan evladım, hadi çocuğum. Hadi bayraklarımızı alıp buraya geliyoruz.
Anne babalar da kalabilir küçük yaş grupların yanında.
Evet. Öyle mi? Tamam. Evet, şimdi bu minik yavrularımızı önce bir tanıyalım. Kimler, neler, adları, soyadları, kimin çocuğu? Buradan başlayalım. Adımız, soyadımız.
Berrin Yıldırım.
Kimin kızısın sen? Babayın adı, soyadı?
Metin Yıldırım.
Metin Yıldırım'ın. Evet. Metin Yıldırım'ın hediyesini veriyoruz.
Evet, hediyesini veriyoruz.
Devam ediyoruz.
Doğan Kars'ta.
Daha yüksek ses.
Biraz yüksek sesle.
Doğan Kars'ta.
Evet. Babamızın adı?
Burçin.
Efendim?
Burçin.
Nursen. Evet. Hediyemizi alıyoruz. Aferin sana. Evet. Bak burada bir hanım kızımız daha var.
Gitmiyoruz, burada bekliyoruz.
Sude.
Soyadımız?
Kılıç.
Sude Kılıç.
Misafirimiz.
Evet. Misafirimiz.
Evet.
Hoş geldin Sude.
Hoş bulduk.
Aferin Sude. Evet. Burada bir hanım kızımız daha var.
İpek.
İpek, soyadımız ne İpek?
Gülcemiş.
Evet. Babamızın adı?
Orhan.
Orhan. Evet. İpek'e de hediyemizi verdik. Devam edelim şöyle. Burada bir minik var ama bu minik <laughs> Evet. Evet.
Ece.
Ece soyadımız ne Ece?
Ece.
Baba, efendim, babayın ismi?
Levent.
Levent. Evet. Ece'ye de hediyesini veriyoruz.
Emine Bilge Gülsoy.
Evet, Emine Bilge, babamızın adı?
Tevfik Gülsoy.
Tevfik Gülsoy. Evet, aferin. Evet.
Burak Aşkar.
Evet, alkışlayalım buraya. Yüksek sesle. Babamızın adı?
Hikmet
Aşkar.
Aşkar.
Evet, tebrik ederim Burak. Evet.
Mete Yıldırım. Mete Yıldırım.
Evet. Babayın adı? Evet. Teşekkür ederim Metin. Senin de sil. Metin'e mi? Metin'e de mi büyükten verelim? Tamam. Metin'ciğim bu hediyen. Evet, bak burada bir tane daha. Adın? <laughs> Nereye? <laughs> Gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Evet, sevgili öğrenciler, sevgili çocuklar. Evet, bir düşünce grubunun değerli üyeleri.
Öyle mi? Ne?
Sanki şu okuduğumuz şey mazide kalmış, unutturulmuş, içerisinde bundan rahatsız olan her kimse bilmiyorum ama bu ülkenin vatandaşlığını hak etmiyor bence.
Tamam, tamam, hemen şiir de oku. Mecit Hocam, yine ismini söylemeyen kardeşlerimiz var. Hemen onları da kısaca alalım.
Öyle mi? Ben atladıysam özür diliyorum onlardan.
Kalan var mı? Hemen kızımız kendisini tanıtacak ve bir şiir okuyacak.
Tamam. Tamam.
Şiir seanslarına geçelim bence hemen akabinde.
Tamam. Tamam.
Belinay Mahsereci, babamın ismi de Erkan Mahsereci.
Teşekkür ederiz hanımefendi. Şiir okuyacak kardeşlerimiz yine burada kalıyorlar. Herkes sahnede kalıyor.
Evet.
Balonlarımızı ve bayraklarımızı sallıyoruz şöyle daha canlı. Evet.
Tamam, oradan başlıyoruz.
Şimdi
Benim şiirim anneler günüyle ilgili.
evet, bir şiirimiz Anneler Günü ile ilgili. Mecit Hocam, siz oradan bayrak şiirimizi okuyacak sanırım.
Tamam, evet, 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 evet.
Oradan başlayalım bir. Fon müziği alalım lütfen bayrak şiiri için.
Şimdi Aybaz Kerem Yıldırım evladımız, Celal Yıldırım'ın oğlu, bize bayrak şiirini okuyacak. Önce şiiri okumadan önce güzel bir moral alkışı. Şimdi şunları ben alıyorum elime. Bana emanet ediyorsun. Ben mikrofonu sana veriyorum. Gül ve canlı bir şekilde bayrak şiirimizi okuyoruz. Hadi bakalım.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayın, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver.
Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi sürgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercinim, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğduğum, senin dibinde ödediğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yermeyen, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.
Tebrik ediyoruz, bravo.
Evet.
Hocam,
Kerem Yıldırım'ı tebrik ediyoruz. Bu güzel şiirinden dolayı. Al bakalım evladım.
Mecit Hocam, Erkan Mahsereci kardeşimizin kızı Erina'ydı değil mi? Yanlış söylemediysem. Şimdi Anneler Günü ile ilgili şiirini bize sunacaklar.
Gel bakalım. Gelin bakalım.
Buyurun efendim.
Gelin bakalım, geliyoruz.
Adamın biri Peygamber Efendimiz'e geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben annemi omuzuma alıp sıcak bir günde iki sefer yol yürüdüm. Hava o kadar sıcaktı ki yere bir et parçası atılsa hemen pişiverirdi. Acaba onun hakkını ödemiş oldun mu? Peygamber Efendimiz şu cevabı verdi. Senin bu hizmetin onun bir doğum sancısını belki karşılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sude Kılıç kızımız buradalar. Ben hemen yardımcı olayım. Bir şiir okuyacaklar yüksek sesle. Hemen kendisine mikrofonu veriyorum efendim.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin. Yurduma çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliğinsin. Ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Tebrik ediyoruz. Evet, şiir okumak isteyen bir şey.
Evet, şimdi Burak Aşkar.
Evet.
Burak Aşkar bize gel bakalım Burak'cığım.
Evet. Hadi bakalım Burak.
Şöyle geliyorsun bu tarafa. Şu emanetlerini ben alayım. Elini serbest bırakalım şöyle. Bunu da bana ver.
Ama onu değişti.
Yok, bunu şiirden sonra tekrar vereceğim.
Evet, değiştireceğiz hocam.
Tamam, değiştireceğiz.
Kitaplar küçüklere daha büyüklerini veriyoruz, büyüklere daha küçüklerini.
Tamam.
Evet.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan el sonucak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir Benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkımı bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal, hakkıdır hakka batan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bellimi çiğner aşarım. Yutulan dağlar enginliğe sığmam taşırım. Kapını asacak zerre duvar. Benim yılan dalgasım gibi sarrattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir inanım var? Melek dediğin tek diş kalmış yara var. Arkadaş yurduma alçaklığa uğratma sakın. Süpek bedeni dolsun bağımsız zatın. Doğada aktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerde toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatını. Sen şehit oğlusun, incin ve yazıktır atını. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Hıçkırığı toprağa sıksan da şeda. Canı, cananı, bütün varlığını alsan da etmesin. Tek vatanından beni dünyanın önüne. Yurdumu senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin madenimin göğsüne rahmenlemeli. Bu zenler ki şaletlerinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman bir seçerler.
Varsa taşım.
Varsa taşım, her cihandan ilahi, boşanıp kanlı yaşım, fışkırır yurdumun cennet gibi yerden maaşım.
O zaman yüksel.
O zaman yükseğe karşı da belki başım. Dalgalar sende şafaklar ile en şanlı ilay.
Bayrakları sallayın, bayrakları.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana Yok, hırkıma yok ismihlal, hakkıdır hür yaşanış, bayrağımın hürriyet, hakkıdır akbaba atan, milletimin istiklal.
Aferin Burak'cığım. Tebrik ediyorum. Gel seni bir öpeyim ben şöyle.
Hem de ben ondan doğmuş.
Evet. Şimdi sana bunun büyüğünü verecektik değil mi biz? Evet. Burak'cığıma bunun büyüğünü veriyoruz çünkü hak etti.
Hocam büyükleri o yaş grubuna daha uygunmuş. Ben o noktada yanıldım.
Öyle mi? Tamam.
Büyüklerle değiştirebilirsiniz küçük olan arkadaşlar. Yaşça küçük olanlar.
Evet. Başka şiir okuyacak öğrencimiz?
Var mı arkadaşlar?
Öyle mi?
Evet.
Aferin, gel bakalım. Şimdi şu balon senin de Burak'cığım. Sen bunu alıyorsun. Şimdi bunları ben emanet alayım şöyle. Al bakayım. Al bakayım.
Senin adın ne?
Tamam, senin evet. Hadi bakalım.
Türklerin gemisi kırmızı direkli. Türklerin gemisi kırmızı direkli. İçindeki askerler aslan yürekli. İçindeki askerler aslan yürekli. Kaçma düşman kaçma, pişman olursun. Kaçma düşman kaçma, pişman olursun. Çanakkale boğazında teslim olursun. Çanakkale boğazında teslim olursun.
Bitti mi?
Evet, teşekkür ediyoruz.
Aferin. Ne senin için?
Yine sahne almak isteyen çocuklarımız yaş grubu ne olursa olsun, gençlerimiz de olabilirler, sahne alabilirler.
Evet. Farukçuğuma teşekkür ediyoruz. Al bakalım Farukçuğum.
İçinden gelerek konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa konuşabilirler. Yoksa 10. yıl marşımızda biraz sonra hep birlikte canlı bir şekilde zıplayarak programımızı burada sona erdireceğiz inşallah. Var mı konuşmak isteyen arkadaşlardan, söz almak isteyen gençler, beyefendiler var mı sahnede? Teşekkür ediyoruz. 10. yıl marşımız hazırsa ışıkları, bir sahne ışıklarını biraz daha kapatabiliriz. Tamam.
Evet.
Çok güzel. Hazırsa veriyoruz. Bayraklar, eller havaya, zıplıyoruz.
Evet.
Hareketsiz hiç kimse kalmasın istiyoruz.
Hep beraber zıplıyoruz. Hadi bakalım. Hep beraber.
Evet, alkışlarınızla alkış, alkış, alkış. Zıplıyoruz, eller hava, alkış, zıplıyoruz, kendi aramızda. Öne doğru gelelim şöyle. Öne doğru gelelim. Öne doğru.
Bayrakları sallıyoruz. Balonları sallıyoruz. Haydi eller havaya. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz, eller havada. Haydi eller havada. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz gençler, bayrakları sallıyoruz, balonları sallıyoruz, boş durmak yok. Zıplıyoruz, haydi. Arkadaşlar alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Alkış istiyoruz. Alkış istiyoruz. Haydi.
Bir hırsla kötülüğün geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Evet, zıplıyoruz gençler, hiç enerjik değildik bugün. Haydi bakalım zıplıyoruz. Bayrakları sallıyoruz, balonları oynatıyoruz. Evet, alkışlarımızla bugünkü aile kahvaltı törenimiz de burada sona erdi. Teşekkür ediyoruz hanımefendi.
Evet, geleceğimizin teminatı bu güzel yavrularımızı yerlerine davet ederken bunlara çok güçlü bir alkış. Teşekkür ediyoruz çocuklar. Teşekkür ediyoruz.
Kitap almayan varsa alabilir arkadaşlar. Kitaplarını değiştirmek isteyenler büyükleri küçüklerle hemen değiştirelim.
Evet.